Arkadaşlar sık sık video atmış oldum. Kusura bakmayın çünkü bunu da demem lazım. Unutmuşum. Bu arada izlediğinizde bir önceki videoda bana dediğiniz stop videosuna çok yoğun ilgi var. Tamam, alsat nasıl yapılır, nasıl kar edebiliriz, stop nasıl konur, bununla ilgili video çekeceğim, söz. Ama şu an önemli bir haber geçeceğim Bitcoin ile ilgili. Çünkü geçmiş bize gösterdiği şeyler vardı geçmişten bu yana. Şimdi bu tecrübeyi sizlerle paylaşmam lazım. Yani her ne kadar biz boğayı yaşıyor olsak da şimdi Powell bir konuşma yaptı arkadaşlar elbette. Powell'ın konuşmasından sonra bir düşüş yaşandı. 60 bin dolara kadar geldik. Bize geçmiş şunu hep göstermiştir arkadaşlar. Farkındaysanız bir haftadır falan yukarı doğru koşuyoruz. 65 bin dolara geldik. Şimdi yeni bir alım fırsatı verecek. Yani bu düşüşün içinde kalsam da mesela Shiba'yla bu düşüşün içinde kalsam da yine umurumda değil. Benim umurumda değil çünkü o yatırım orada kalıyor. 2 yıl kalacak. Ama şunu demek istiyorum. Alsatçılar olabilir. Şimdi alsat da yapıyorum ben. Başka coinlerle biliyorsunuz. Şimdi Bitcoin'de 65 bin dolarlara kadar geldiysek eğer arkadaşlar, tarih bize hep bunu göstermiştir. Bir yere kadar gider. Buradan bir yerden sonra düşme başlar. Ve bir sonraki hedefi de mesela eğer burada 65 bin doların altına düşeceğiz diyelim. Buradan 58 bin dolar ya da 56 bin dolara kadar düşersek tekrar vurup 70 bin dolara doğru çıkış gözlemlenebilir. Ki tarih bize bunu gösteriyor. Bunu demek istiyorum çünkü yabancı kaynaklı verilere bakıyoruz. Bazı analistçiler de bunu konuşuyor. 56 bin dolar gelir mi? Bunu bir düşünmek lazım. Ama hani panik yapmaya gerek yok. Shiba'da panik yapmaya gerek yok. Özellikle de şunu gözlemliyorum. Çok güzel bir şey. Shiba, Bitcoin düşüyor. Shiba güçlü duruyor. Bu da çok güzel bir şey. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Zaten Shiba orada duruyor. O benim umurumda değil. Düşerse düşsün. Ama hani öğrenmek isteyen insanlar varsa buradaki risk şu olabilir. Küçük çaplı risk. Bitcoin ya 58 bin dolara düşebilir de 56 bin dolara da düşebilir. Böyle bir küçük ihtimal var. Yani bunu da demek zorundayım arkadaşlar. Ona göre hareket edeceğim. Alsat yaptıklarımda stoplu işlem yapıyorum. Şimdi bu alsat nasıl yapılır, stop nasıl koyulur, bunları sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Bu videoyu yarın çekmeyi düşünüyorum. Özellikle şunda işe yarıyor. <clears throat> Bundan da bahsedeceğim. Karı nasıl elde edebiliyorum? Şimdi arkadaşlar verileri inceliyorum. Genelde Gate.io'nun verileri hepsini gösterdiği için orada inceliyorum. Binance'te de hızlı alsat için bazı coinlerde yapıyorum. Ya da Gate.io'da, Binance'de olmadan Gate.io'da olan bazı coinlerde bazı çıkışlarda yapıyorum. İkisi de ayrı ayrı teknik barındırıyor.
Önce Binance'ten başlayacağım. Sonra da Gate.io'yu da vereceğim arkadaşlar. Burada önemli bazı şeyler de var aslında. Aslında basit ama göz ardı ettiğiniz şeyler var. Bunlar gerçekten kar getirebiliyor. Bunları bizzat göstereceğim. Hatta bizzat bir alsatta kar yaparken size göstereceğim, videosunu çekeceğim. Hangi şartlarda, hangi durumlarda alsata girilebilir? Bunları kestireceğiz arkadaşlar. Beraber sizlere sunacağım zaten. Bu son dakika haberinde lütfen kusura bakmayın, sık sık çektim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Çünkü bildirime geçmek zorundaydım. Görüşürüz, kendinize iyi bakın.